Merhabalar arkadaşlar. Değişik Oyunlar serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte HighSchool Simulator oynuyoruz. E, oyun daha önce hiç oynamadım ama bence güzel gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen birinci günden başlayalım. E, jump, e, nesneleri almak için. Bu biziz. Ben oyunun sesini kısayım. Şöyle e, oyunu bana birisi önerdi. Ben de çekeyim dedim. İlk önce bu böyle zıplıyor. A basınca zıplıyor. X ile eğiliyor. Merhabalaşıyor. İki dakika. Şurada bizim bıçağımız varmış. Bunu, bunu da böyle alıyoruz. Woohoo! <laughs> Bıçakla merhabalaşıyor. Bunlar adam öldüreceğiz. Neden adam öldürüyoruz? Şuraya gelin. Böyle de üstümüzü değiştiriyoruz. Bak ay ben bu şirin kız olup insanları öldürmek istiyorum. Aslında içimde çok kötü birisi var. Neyse şaka yapıyorum bu arada. Ah yine reklam, yine reklam. Ben şu reklamlara uyuz oluyorum. Neyse merhabalar. Merhaba. Merhaba. Biz bu adamın yanına gelince tırnağımızı yemeye başlıyoruz. Belki de. Evet, okulda kamp ateşi var. Çok mantıklı. Ve burada bir silah var. Burada da üstümüzü değiştirebiliyoruz. İnanamıyorum. Nerelerde üstümüzü değiştiriyoruz. Buradan eve gidebiliyoruz. Bizim okulumuz. Uhu, sudayım. Merhabalar, suda yüzüyorum. Neyse. Oo, okulda silahlar var, var ve bunu hiç kimse fark etmiyor. Okula geç kaldınız. Selam. Selam kızlar. Neyse. Burada silahlarımız var. Hangisini alsak? Ben şunu almak istiyorum. Balta mı alsak? Ben hep bunu almak istemişim. Evet, çok güzel tutuyor. Kolunda tutuyor. Okula garip kıyafetlerle gelen kızlar. Merhaba hocam. Merhaba, selam. Hoca beni takmıyor. Selam. Selam hocam. Aa, burada çocuklar var. Seni doğrayayım mı he? Doğrayayım mı seni? Y ile doğruyorduk herhalde. Yok. X ile vuruyorduk aynen. Selam hocam. Ne kadar çirkinsiniz ayol. Şöyle yürüyelim. Bir kişiyi e, tek başına bırakmamız gerekiyor. Ben şu kızı, ben şu adamı öldürmek istiyorum. Şöyle bir dönelim. Şunu oyalayalım. Y ile merhabalaşıyorduk. Şöyle. Selam. Ha, biz bu adamı öldüremiyoruz. Silah alır mısın?
Selam. Merhaba. Sen demiyorum, git. Aman. Ben adam öldürmek istiyorum. Uuu, çimlerde yürüyorum. Bıçağı yine attık. Al şu bıçağı. Oradan bıçağı alabiliyor, evet. Merhaba, selam. Bunu görünce elimizden bıçağı atıyoruz. Evet, anladık. Bu tehlikeli birisi. Tırnağını yeme, şunu al. Hı, evet, aldık. Bu oyunla ilgili bildiğiniz varsa e, yorumları yazın. Ve burada bir mutfak var. Hiç kimsecikler yok. Good. X değil mi? Hı. Merhabalar tatlım. Beni hoca gönderdi. Sana yardım edeyim diye. Ah! Üstümüze bir şey. Ölün. Hepiniz öleceksiniz. Ölün. Bayağı kişi öldürdük. Bırak bıçağı. Tut. Oha, çok güzel yapmışlar. Yok. Burası tehlikeli. Bırak. Hepsini buraya sürükleyeyim. Tut. Bıçağı da şunun üzerine atayım. Sanki bu yapmış gibi. Çocuğa biz bir şey yapamıyoruz. Oha. Nereye götürüyor lan bu? Öldür lan şu çocuğu. Ya nasıl ya? Ya kızı götürüyor. Şikayet edecek bizi. Sen hala çocuk. Vur. Al şu çocuğu. Al şunun elinden. Ya mal bu kız ya. Selam. Dur selam. Selam. Al işte götürdü hocaya. Mal ya. İnsan önlemeye falan çalışır. Burada cinayet işliyoruz. Bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum. Ciddiye almayın yani. B ile bırakıyorduk. Hı. Şunları da taşıyalım. B. Seni şuraya bırakalım. Bunları nereye bıraksak? Seni de şuraya. Woohoo! Woohoo! Neyse. Seni de buraya bırak. Hem bıçağı alalım. Onu da buradan. Şöyle al bıçağı. Bırak şuraya. Tamam. Git. Selam, ben çok tatlı bir kızım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Şimdi gidip yeni bıçak almamız gerekiyor. Galiba bizim amacımız buradaki kişileri... Ya ben üç iki kişi öldürdüm. Niye kilim artmadı benim? E, buradaki görevimiz e, birilerini öldürmek diye biliyorum ben. Üstümüzü değiştirelim. Başka bir kimliğe bürünmeliyiz. Okulumuzda çok havalıyız. Okulumuzda kamp ateşi var. İşte Eyfel Kulesi gibi bir şey herhalde. Neyse. Gir bakalım. Ay çok tatlı olduk. Karateci olmak istiyorum. Ya merhabalar. Ee, bu benim ödevim aynen. Ödev. Her çocuğun yaptığı gibi. Ödev. Şunlar ne? Ana bisikletler. Biz bıçağımızı nereye koyduk? Şöyle. Al bıçağı. Yürü kızım. Okulda sadece o adam mı var? Ben başka adamları öldürmek istiyorum. Hmm. Neyse o çocuk şöyle çıkalım. Okulumuzun havalı bir yeri yok mu yani? Hani böyle en üstlerde teras gibi bir yer olur ya. Okulumuzun terası var mı gençler? Varmış. Uhu. Ne kadar şekil. İnsan bir düzeltir. Ben yapmadım. Bir dakika. Şunu alalım. Ben yapmadım diyorum. Size anlamıyorum. Allah bıçağı bıraktık be. Oha. Çok şekil duruyor. Şöyle fotoğraf çekilmeli. Neyse al. Yere eğilip oradaki bıçağı alıyor. Evet. Şöyle. Atla. Ve ölmüyoruz. Biz ölümsüzüz. Bunu bilmiyor muydunuz? Ee, ve videomuz sekiz dakika olmuş. Evet arkadaşlar, daha çok böyle değişik oyun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Oo, burada bir şeyler olabilir. Oh my god. Hemşire odası ama hemşire yok. Evet. Okuldaki çocukların hepsi nereye gitti? Şu arkada havuz gibi bir yer görmüştüm. Sen kimsin? Seni öldüreceğim. Yalan söylüyorsun sen. Ana. Oha adam patladı. Neyse boş ver. Yürü. Şurada havuz gibi bir yer görmüştüm ben. Hah, al şu silahı Allah aşkına al.
Evet, oradalar. Herkes havuzda. Okulumuzda havuz bile var. Ne kadar zengin bir kızız ama çok kötüyüz. Neden acaba? Kim bizi bu hale getirdi? Oyunun amacını ben daha çözemedim. Galiba herkesi öldüreceğiz. Buradaki herkesi öldürsek ne olur acaba? Şundan başlayalım. Sen! Bak yine bıraktım. Şunu al. Dur bakayım. Bu çocuğu görünce bırakıyor muyuz? Yok. Niye aşağı? Öl! Ben yapmadım. Havuza giriyorum. Oha, yüzüyoruz. Ay, çok hoşuma gitti. Nasıl bir yüzüştür o? Tövbe tövbe, sen köpek yakalıyorsun. Buradan böyle bir şey yok. Havuzdayken zıplıyoruz, evet. Buradan çıkabiliyor muyuz? Neyse arkadaşlar. Ee, daha çok böyle değişik oyun gelmesini istiyorsanız tam aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.